Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere gün içerisinde birkaç defa tekrar ettiğiniz köpeklerle yaptığınız gezintilerde dikkat etmeniz gereken konulardan bahsetmek istiyorum. Şimdi tabii çok önemli olan nokta özellikle apartman dairelerinde yaşayan köpeklerde dışarıya çıkmak, gezmek, egzersiz olmak, koklanmak çok önemli bir nokta. Bunu söylediğim gibi günde birkaç defa tekrarlamanız gerekiyor. Buna ciddi anlamda ihtiyaç duyuyorlar. En başta gezintiyi sadece köpeğin tuvaletini dışarıya yapması hedefli olarak kurgulamamanız çok önemli. Köpek için birçok şey ifade ediyor dışarıya çıkmak. E, bu sebeple söylediğim gibi ki optimali hep günde üç defa dışarıya çıkmak ama e, köpek için çok daha iyi pozisyon yaratan, çok daha kafasını rahatlatacak olan günde dört defa gezinti programına çıkmak şeklinde olması gerekiyor. En başta gezintiye çıkarken çok dikkat etmeniz gereken güvenlik kurgusu, e, köpeğinizin güvende olduğu, yani kayış ve tasmanızın, özellikle boyun tasması ya da göğüs tasması kullanıyorsanız tasmanın köpeğin üzerine fit olması, tam oturmuş olması, sıyrılma ihtimalinin olmamasına dikkat etmek gerekiyor. Yani evden çıkarken, daha doğrusu çıkmadan önce bunu mutlaka kontrol etmiş olmanız gerekiyor. Ve tabii köpeğiniz dışarıya çıkmaktan tüm köpekler gibi çok hoşlanacaktır. Bu onun için heyecan verici bir şey olacaktır. Bu sebeple evden çıkmadan önce, kapıdan çıkmadan önce köpeğinizi mümkün olduğunca bir sakinleştirip, birazcık vakit harcayıp sakinleştirip sakin bir mental algıda dışarıya çıkartmanız da önemli. Çünkü çok öforik bir şekilde dışarıya çıkarsa köpek, gezinti daha en baştan uyumsuz olarak başlayacaktır. Bu da hem sizin hem de köpeğinizin konforunu bozacaktır. Ve gezintiye çıktığınız zaman mümkün olduğunca köpeklerin sevdikleri, en çok sevdikleri şey koklanmak ve ilk önce mutlaka köpeğinizin rahat rahat koklanıp yaşadığı ortam hakkında fikir sahibi olmasını, yaşadığı mahalle ya da çevre hakkında bütün dedikodulara hakim olabilmesini, yani koklanmasını sağlamak hedefli şehir dinamiklerinden uzak noktaları, yani parklar, yeşil alanlar, daha böyle ağaçlıklı yerler ya da daha sakin yerleri ve başka köpeklerinin de, yani kendi türdeşlerinin de ziyaret ettiği yerleri ilk etapta hedefleyip köpeğinizin çıkar çıkmaz ilk önce koklanmasını, bilgileri, dataları almasını ve karşı e, mesajlar vermek istediği takdirde çişini ve kakasını yapabilmesini sağlamak ve bu esnada kayış ve tasma tansiyonunu en aza indirerek, yani köpeğinizin rahat bir şekilde gezmesine imkan tanıyarak bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Çünkü ilk önce köpeğin ihtiyaçları yaşadığı çevrede ne oldu ne bitti bunları anlayabilmek ve boşaltım sistemini kullanarak rahatlamak. O yüzden ilk önce buna dikkat etmek gerekiyor. Bu arada e, köpeğinizle birlikte gezintiye çıktığınızda yine dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi güvenlik mesafesi. Çünkü siz dışarıya çıktığınızda mutlaka kendi türdeşlerinden başka köpeklerin de gezintileriyle e, gezintide olma olasılığı çok yüksek. Dolayısıyla bir köpekle karşılaştığınızda, sahipli, kayışta, tasmada bir köpekle karşılaştığınızda güvenlik mesafesini korumanız gerekiyor. Çünkü eğer yakın geçiş ya da gevşek tutuşlar oluşturursanız karşı taraftaki köpeğin e, sizin köpeğinize vereceği reaksiyonunu tahmin edemeyeceğiniz için bir takım kazalar yaşanma olasılığı söz konusu olabilir. O yüzden mutlaka güvenlik mesafesini koruyarak diğer köpeklerin yanından geçmek oldukça önemli. Bir diğer unsur da tabii ki biliyorsunuz bizim için gerçek olan şeylerden bir tanesi de sokak hayvanları. Sokak hayvanları da yaşadığımız mahallelerde belli yerlerde konuşlanarak genellikle de toplu halde yaşamayı tercih ederler ve bizim de onlarla bir şekilde anlaşmayı bilmemiz gerekiyor. Köpeğimizle gezerken sokak hayvanlarının yattığı, dinlendiği, konuşlandığı ya da kendi teritorisi olarak kafalarına yerleştirdiği yerlerden geçerken de mümkün olduğunca sakin bir şekilde geçmek, panik olmamak, kendi köpeğimizin de sokak hayvanlarını provoke etmemesi için eğer reaktif bir köpeğe sahipsek bol bol köpeğimizle konuşarak, dikkatini kendi üstünüze odaklayarak, ödüllerinizi kullanarak o bölgeden geçip hem o mahallenin sakini olan sokak hayvanlarını rahatsız etmemek hem de bir kaza yaşanmasına engel olmak hedefli olarak bunlara uyarak e, sokak hayvanlarıyla bulunduğumuz, yaşadığımız yerdeki sokak hayvanlarıyla barış içerisinde bir gezinti e, yapmış olmamız gerekiyor. Yine önemli noktalardan bir tanesi köpeğimizle dışarıya çıktığımızda aramızdaki interaksiyonu da e, kaybetmememiz gerekiyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Birlikte gezintiye çıktığımızda köpeğimizle mutlaka bir iletişim olması gerekiyor. Yani elinizde cep telefonu, e, WhatsApp mesajlarınıza, işte maillerinize e, cevap verecek şekilde köpeği gezdirmek köpekle e, çok verimsiz ve kalitesiz bir gezinti demektir. Mutlaka köpeğinize konsantre olup arada sırada bir iletişim, seslenmek, küçük küçük birkaç komut yapmak, bir interaksiyon oluşturmak çok önemli.
Eğer yaşadığımız ortamlarda köpeklerimizi serbest bırakacağımız güvenlik kurgusu söz konusuysa, yani trafikten kesinlikle uzak veyahut da başka köpeklerin yoğun olduğu bir yer değilse gezdiğimiz yer, köpeklerimizi e, kayışlarından serbest bırakarak, tabii ki bu konuda köpeğinize ve kendinize güveniyorsanız, altyapısını oluşturduysanız, köpeğinizi özellikle çağırdığınızda geri geleceğinden eminseniz, köpeklerinizi serbest gezdirmek de köpeğin kayış stresi olmadan çok harika, rahatlatıcı, rahatlatıcı bir şekilde gezmesine sağlayacaktır. Rahat rahat koklanmasını, istediği yeri işaretleme e, imkanı sağlayacaktır köpeğinize. Bu da tabii söylediğim gibi güvenlik sınırlarının olduğu yerlerde yapabileceğimiz şeyler. Ve tabii en önemli noktalardan biri ve köpeğimizin çok yüksek ihtiyaç duyduğu, bizimle iletişimini de çok sağlamlaştıran oyun kurgusu. E, mutlaka yanımıza köpeğimizin sevdiği bir oyuncağı alıp gezintinin bir kısmında özellikle koklanma ve tuvalet olayı bittikten ve biraz gezdikten sonra küçük bir top oyunu, çekiştirme oyunu kurgulayabilirsiniz. Eğer e, bunu tabii ki serbest olarak yapamayacağınız alanlarsa uzun kayış, on metrelik, beş metrelik uzun kayışları yere bırakarak köpeğinizle birlikte e, güvenli bir şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Oyun köpeklerin çok büyük ihtiyacı ve aramızdaki iletişimi söylediğim gibi çok sağlamlaştıran bir şey. O yüzden gezintinin bir kısmının mutlaka oyun ilişkisi, bir kısmının da mutlaka ufak tefek itaat komutlarını yaptığınız, yani köpeğinize kılavuzluğunuzu, onun kılavuzu olduğunuzu hep hatırlatmak hedefli olarak küçük küçük e, itaat çalışmaları da yapabilirsiniz. Bunu böyle bir ders gibi yapmaktan bahsetmiyorum. Oyun esnasında bile itaat kurgusunu kullanarak, mesela dürtü kontrolleri yaparak, ki bu konuda bir videomuz var, dürtü kontrolü köpekte nasıl oluşturulur diye, oyunla e, köpeğinizin üstündeki kılavuzluğunuzu ve itaat algınızı birbirinin içerisine geçirecek şekilde rafine çalışmalar da yapmanız olasılık dahilinde bu itaati daha eğlenceli bir hale getirecektir. Köpeğiniz bu şekilde sizinle ilişki kurmaktan çok daha mutlu olacaktır. Tabii dışarıya çıkarken yine dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi, köpeğimizin dışkılarını biliyorsunuz toplamak durumundayız. O yüzden dışkı poşetlerinizi mutlaka yanınıza almak ve bundan e, tiksinmemek, yani dışkınızı bırakmamanız çok önemli. Çünkü hem bu çevre sağlığı açısından hem de başka insanları köpek düşmanı yapmamak açısından oldukça önemli. Son derece dikkat etmemiz gereken bir şey. Çünkü genellikle E, parkları kullanıyorsunuz. Parklar bütün e, insanlar tarafından kullanılıyor. Hiçbirimiz parkta güzel bir havada, güzel bir parkta yürürken bir köpek dışkısına basmak istemeyiz. O yüzden dışkılarınızı toplamayı ihmal etmemeniz gerekiyor. Ve yine köpeğinizle dışarıya çıkarken eğer kötü, kapalı, yağmurlu bir havaysa mutlaka köpeğinize bir yağmurluk giydirmek. Çok soğuk bir hava ve kısa tüylü, alt tüy yapısı zayıf bir köpeğe sahipseniz mutlaka onu sıcak tutacak bir kıyafet giydirmeyi de ihmal etmemeniz gerekiyor. Ayrıca dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de eğer kent dinamiklerinin, şehir dinamiklerinin yoğun olduğu bir yerde yaşıyorsanız tabii ki trafik köpeğimiz için çok büyük bir tehlike. Ee, köpeğimizi trafiğe paralel yerlerde gezdirmek zorundaysak kayış mesafelerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Karşıdan karşıya geçişlerde hiçbir zaman aceleci davranmamak, her zaman trafiğin durmasını bekleyerek köpeğimizle birlikte karşıya geçmek, karşıdan karşıya geçerken aceleci davranıp koşarak geçmeye çalışmamak. Çünkü bazen o koşma e, davranışı köpeğimizin provoke olması, oyun zannedip üstümüze atlaması ve e, yolun ortasında e, düşüp ciddi kazaların yaşanmasına neden olabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor ama tabii imkan varsa köpeklerimizi mümkün olduğunca e, trafik dinamiklerinden uzak noktalarda gezdirmek lazım. En azından o gürültüden biz ne kadar rahatsız ol- oluyorsak köpeklerimiz de bir o kadar rahatsız olurlar. Tabii ki gezintilerde eğer uzun bir gezinti şeklinde yapacaksanız ki gün içerisinde iki tane uzun gezinti olması oldukça önemli köpeğinizin rahatlaması açısından ve gezintide ciddi oyun egzersizleri kurgulayacaksanız tabii ki köpeğinizin su ihtiyacını da ihmal etmemeniz gerekiyor. O yüzden portable su kapları ve bir su alıp yanınıza oyun esnasında köpeğinizin su ihtiyacını karşılamanız, en azından bir miktar su vermeniz de gerekebilir. O yüzden bunun önlemini de almanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, köpeğinizle birlikte gezintiye çıkarken bazı kurallara uymanız gerekiyor. Bu hem köpeğinizin sağlığı, hem sizin konforunuz, hem de çevre sağlığı için oldukça önemli.